Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Size dönüşte bay bay. Güzel gelirsiniz, abone olsunuz.
Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle yürüyüşe gidiyoruz dereye doğru. Hem derede su artmış mı bakacağız. Evet, şu tepeden aşağı doğru gideceğiz. Şu arka kısımda görünen dere. Oraya doğru yol alacağız. Çalılıklardan aşacağız. Bakalım su var mı? Sesi gelmeye başladı bile. Evet ve deremize geliyoruz. Bunlar da çınar ağaçlarımız. Yakında yeşillenip yapraklanacak bunlar da.
Çok güzel akıyor ya. Evet. Ve yansımayı bakın. Aşağı tarafında küçük bir şelale var. Bakalım şimdi ne durumda orası. Şelale kısmına gidiyoruz. Hadi gidelim. Bayağı su olmuş burası Tuğba. Şuna baksana. Çok güzel değil mi? Evet. Ama buradan inilmeyecek. Ay çok güzel akıyor. Çok güzel. Evet, şimdi şelalenin arka kısmına geldik. Bakınız. Şöyle karşı tarafı ve arka manzaramı göstereyim. Evet. Şu şekilde küçücük şelalemiz. Şöyle gelelim. Şuralarda hep yosunlaşmış bayağı derin kayalıklar. Eskiden burada çamaşır yıkıyorlarmış. Şöyle bakın. Nisan, şelalemiz güzel mi?
Güzel.
Güzel. Ne yapıyorsun sen şu an?
Sen de takalım.
Ben de atayım mı? Hadi beraber atalım.
Uuu, çok güzel attın.
Ya. Hayır, o kadar yaklaşma anneciğim.
<laughs>
Meryem Nisa. Küçükler at anneciğim. Kocaman bir şeye ihtiyacım var.
Çok güzel attın Nisa.
Aa.
Nisa ne yapıyorsun sen?
Yaprak yediriyorum.
Yaprak mı yüzdürüyorsun? Oo, çok güzel.
Aa, sen de yaprak yediriyor bir tane.
Aa, taş mı attın?
Yaprak görmedi.
Dönmedi mi? Nasıl, güzel mi suyumuz?
Güzel. Taşlar attım.
At bakayım taşı. Nasıl atıyorsun? Sanki bu tarafa atman gerekiyor.
Ne?
Şu suya mı atman gerekiyor?
Aferin.
Ne yapacağım?
Ne yapacağız?
Hadi, hadi. Ortada toplayın.
Tamam yeter, üstünü ıslama anneciğim. Kalk artık anne.
Ay,
Prenses buraya baksana bir.
ay ben biraz oluyorum. Ne yapacağım ki? Ben ne yapacağım anne ki? Elimi Aa, şimdi ne yapacağım suyu? Şimdi ne yapacağım ki anne?
Hiçbir şey.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Yok.
Evet. Su dalgaları.
Edirne'ye gittiğimizde ilk Osmanlı döneminde açılan ruh ve sinir hastalıkları hastanesini görmüştük. Gerçi şu an müze halinde ama orada su sesiyle ve ney sesiyle insanlara ruhsal sıkıntı yaşayan kişilere tedavi edilirmiş. Gerçekten çok önemli bir şey su sesi ve doğal olması da mükemmel. Evet, derenin devamı da şu şekilde gidiyor. Burası da hep kavak ağaçlarıyla dolu.
Ay. Ya. Ya.
Oo.
Yaprak.
Meryem Nisa, hadi videonu çekiyorum. Bana bak. Bak bir. Bak.
Çocuğum.
Fotoğraf değil, video çekiyorum. Güzel mi burası?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Oo. Biraz daha geriden at.
Bir tane Hadi sen bir tane.
Tamam.
Yüzdürüyor musun Yaprak Nisa?
Ha?
Hadi sana.
Oba. Sen şöyle güzel versen.
Prenses buraya bak be.
Gözlüklü poz vermek ister misin teyzene? Gözlüklü dedim ama. Gözlüğüm burada. Gel.
Evet, son olarak da deremizden suyumuzu içelim. Yağmur sularının şifalı olduğu söyleniyor. Kurbağa kurbağa gördüm şimdi. Nerede?
Göremedim.
Bugün gezi rotamız Ormandere'ydi. İnşallah daha güzel yerlere gideriz. Ay yukarı çıktım ama çok yoruldum gerçekten. Şöyle yavaş yavaş eve doğru gideceğiz. Şöyle son görseli. Şimdi de eve gidiyoruz. Bakalım bu yamacı nasıl çıkacağız. Şöyle çıkmamız gereken yer.
Hangi yoldan gitsek yamaç şu anda? Aşağısı. Şu yoldan mı gidelim? Camimiz gözüktü şu an. Bu kadar daha yol gidersek eve varacağız tabii. Ay çok öldüm. <laughs> Öldüm bittim şu anda. Her gün yürüyüş yapmak lazımmış. Bu yamaç bitti de diğeri çok fena. Başla. Uhu. <laughs> Nereye gitti Tuğba? Çalının tepesinde kaldı. Bu da yan manzaramız. Yan tarafımızda. Hava kapalı olduğu için çok belli olmuyor ama. Evimize gelmek üzereyiz. Ve geldik. Evet, bu güzellikleri size de göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.